Ormanlarımız, ormanlarımız. Evet. Hava güneşlendi. altmış metre, yetmiş metre, elli metre çamlarımız. Ormanlarımızı koruyalım. Doğamızı koruyalım. Şu güzelim yemyeşil fidanlarımızı koruyalım. Evet, bin yedi yüz rakıma çıkacağız. Hava biraz daha esiyor, rüzgar var. Ama biz doğa yürüyüşçüleri buna engel değil. Yağmur yağsa, kar yağsa da bu yürüyüşlerimizi zaman zaman yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Evet, arkadaşlar da geliyorlar.
Kasım ayında.